Sevgili seyirciler günaydın. Sağlığına özen gösterip bu konuda yetkin isimlerden doğru bilgileri almak isteyenlerin programı Sağlık Merkezi'ne hoş geldiniz efendim. Sağlık Merkezi'nde bu sabah dermatoloji uzmanı Doktor Emine Özge Ayabakan'la hassas cilt yapısında olanların nelere dikkat etmeleri gerektiğini ve özellikle yine hassas ciltlerde ortaya çıkan kırışıklık, kılcal damar izleri, sivilce, egzama gibi lezyonların nasıl tedavi edilebileceğini, evde hazırlayacağımız basit cilt maskeleriyle neler yapabileceğimizi konuşacağız ve doktorumuz sizlerden gelen sorulara da cevap verecek. Ciltte görülen açık ya da koyu renk farklılıklarına cilt lekeleri diyoruz. Özellikle hamilelik dönemi, doğum, yaşlılık gibi faktörler, sivilce izleri, benler cilt lekelerini ortaya çıkarabiliyor. Cilt lekelerinde güneşin zararlı ışıkları gibi çevresel koşullarda oldukça etkili. Günümüzde cilt lekelerinin tedavisinde peeling, lazer, kimyasal peeling gibi yöntemler kullanılabiliyor. Cilt lekelerinin nedenleri ve tedavisine ilişkin her şey Sağlık Merkezi'nde. Evet efendim, bugün hassas ciltleri konuşacağız. Hassas ciltlerde hangi lezyonların daha çok ortaya çıktığını, bunları nasıl tedavi edeceğimizi ve özellikle yaz günlerinde nelere dikkat etmemiz gerektiğini konuşacağız. Evde yapılan cilt maskelerinden bahsedeceğiz ve yine ayrıca erkeklerin ciltleri için nelere dikkat etmeleri gerektiğini, tıraş sırasında ortaya çıkan küçük kazalarda neler yapmaları gerektiğini yine erkekler için konuşacağız. Değerli izleyiciler, konuğum Avrupa Şafak Hastanesi'nden dermatoloji uzmanı Doktor Emine Özge Ayabakan. Efendim yarım saat süresince 0212 alan koduyla 473 24 24 ya da 0543 907 60 57'den arayarak sizler de uzmanımıza sorularınızı yöneltebilirsiniz. Emine Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Meral Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Cilt problemleri sevdiğimiz konulardan. Çünkü hani daha keyfe keder tabii o lezyonlar egzamaya varmadıktan sonra ya da bizi çok rahatsız eden kılcal damar çatlakları olmadıktan sonra biraz daha keyfe keder konular olduğu için sevdiğimiz konular.
Evet. Kesinlikle.
Şöyle sormak istiyorum. Az önce ben anonsumda özellikle şunu vurguladım. Cilt tipleri coğrafi özellikler, ırklara göre değişkenlik gösterebiliyor.
Evet.
Türkiye'de en çok bizim ırkımıza rastlanan cilt tipi hangisi?
Cilt tipi biz Akdeniz bölgesinde yaşayan insanlarız ve bu bölgede yaşayan insanların genelde cilt tipi normalden yağlıya dönük cilttir.
Hı hı.
Karma ciltler çok sık rastlanır.
Hı hı.
Güneşin etkisiyle tabii ki dönem dönem her cilt yapısında hassasiyet oluşabiliyor.
Hı hı.
Kuru cilt daha çok Avrupa ülkelerinde daha sık rastlanıyor ama ülkemizde de tabii ki beyaz tenli insanlarda hassas kuru ciltler çok sık rastlanabiliyor.
Şimdi hassas cilt tipi diye bir cilt tipi var ve sıklıkla rastlanan cilt tiplerinden biri.
Evet, evet. Evet.
Ben hep sarışınların daha hassas cilt tipi olduğunu düşünürdüm. Öyle midir yoksa hani esmerlerde de yine hassas cilt tiplerine rastlamak mümkün mü?
Her cilt yapısında hassasiyet oluşabiliyor dönem dönem.
Hı hı.
Tabii sarışın insanların ciltleri biraz daha kuru oluyor ve kuru ciltlerde hassasiyet daha fazla görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Buna bağlı ciltleri biraz daha onların kılcal damar artışları daha fazla görülüyor. Kuruluk, yanma hissi daha fazla oluyor.
Hı hı.
Ama bunun dışında esmer tenli insanlarda, kumrallarda da hassasiyet dönem dönem oluyor. Çevresel koşullar, stres, kullanılan ilaçlar, hastalıklar cildimizde hassasiyeti dönem dönem oluşturabiliyorlar.
Hı hı. Hassas cilt denilince Emine Hanım neyi anlamak lazım? Yani ben kendiliğimden aynaya baktım, aa benim cildim çok hassas, ben buna biraz daha şefkat <laughs> göstermeliyim mi diyeceğim.
Şöyle,
Hangi bulgular var hassas ciltlerde?
cildimizde yanma, pullanma, kaşıntı hassasiyetin belirtisi. Hassas ciltler kendilerini koruyamıyorlar. Dış etkenlere karşı daha savunmasız kalıyorlar.
Hı.
Çabuk yanan, kuruyan, kabuklanan bir cilt yapısı, sürekli kaşıntı hissi oluşuyor. Kişi genelde bize bu şikayetlerle geliyor.
Hı hı.
Dönem dönem bu kızaran ciltlerde damarlanma artışları oluşuyor. Sivilcelenmeler meydana geliyor. İleri akabinde lekelenmeler oluşuyor.
Hı hı.
Genç ciltlerde kırışıklıklar görebiliyoruz. En sık hassas ciltlerde görüyoruz kırışıklıkları genç ciltlerde.
Hı hı.
Bunun için mutlaka tabii ki önlemler almak gerekiyor.
Hı hı.
Bizler cildiye doktorları bu konuda ilk önce cilt analizi yapıyoruz. Hassasiyetin derecesini saptıyoruz.
Hı hı.
Hassasiyete sebep olabilecek bir alerjik reaksiyon var mı? Alerji testleriyle saptayabiliyoruz.
Hı hı.
Bunlar prik testler, patch testler, yama testleriyle kişinin ev tozu akarlarına karşı alerjisi var mı?
Hı hı.
Rutubete karşı, yenilen yiyeceklere karşı alerjisi var mı?
Hı hı. Hı hı.
Bunlar saptanabiliyor. Ya da temas edilen bir takım ürünlere karşı alerjisi ve buna bağlı hassasiyeti gelişebilir.
Hı hı.
Kullanılan şampuanlar, kremler hassasiyet yaratabiliyor.
Hı hı.
Kişi sürekli yanan, kuruyan bir cilt yapısıyla geliyor. Fakat kullandığı krem bunu yapabiliyor. Farkında olmadan kullandığı şampuan hassasiyet yaratabiliyor.
Hı hı.
Bunların değerlendirilmesi gerekir. Onun için işte cilt analiziyle birlikte biz alerji testleri yapıyoruz.
Hı hı.
Cildi gözlemledikten sonra tabii bir takım sorgulamalardan sonra bir takım tedavi yöntemlerine giriyoruz.
Cildimizin tüm vücudumuzda aynı mı olduğunu düşünüyorsunuz? Yani testlerde sadece yüzümüz mü ele veriyor kendisini belirtiler, yoksa bütün vücudumuz aynı mıdır?
Tüm vücudumuzda da hassasiyet oluşabiliyor ama en sık tabii ki yüzümüz güneşe karşı, dış etkenlere karşı daha maruz kaldığı için biz bunları dış yüzde daha sık görüyoruz hassasiyeti.
Hı hı. Hı hı.
Vücutta da tabii ki mutlaka hassasiyet dönem dönem oluşabiliyor.
Hı hı.
Her bölgede hassasiyet cildimizin her bölgesinde oluşabilir.
Şimdi hassas ciltleri bir kenara koyarsak ki uzun uzun konuşmamız gerekiyor.
Evet.
Belli ki en çok lezyonlar ve şikayetler hassas cilt türüne sahip olanlarda.
Kesinlikle. Evet.
Bir de özellikle herhangi bir kozmetik malzeme alırken ya da bakım ürünü alırken şöyle bir yüzünüze bakarlar güzellik uzmanları. Karma cilt tipine sahipsin, T bölgen yağlı gibi açıklamaları olur ve yönlendirirler cildimize nasıl bakmamız konusunda.
Evet. Evet, evet.
Bu cilt türlerinden de biraz bize bahseder misiniz? Örneğin karma ne demek, cildimizin karma olması?
Karma cilt hepimizin bildiği gibi T bölgesi denen bir bölge, alın, burun çevresi ve çene bölgemizde birazcık daha diğer bölge yanaklarımıza göre daha yağlıdır cildimiz.
Hı hı.
Genelde sıklıkla da karma cilde rastlıyoruz biz Türkiye'de özellikle.
Hı hı.
Böyle ciltlerde birazcık da o bölge, orta bölgede gözenekler daha açık oluyor.
Hı hı.
Ama daha yağlı oluyor. Ama hassasiyet bu bölgelerde de oluşabiliyor ve kızarıklıklar ve zaman içinde damarlanma artışı özellikle T bölgesi dediğimiz bölgede daha sık rastlanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu durumlarda biz daha sonra ileriki aşamalarda da sivilceler oluşabiliyor.
Hı hı.
Biz bu hastayı değerlendirerek cilt analizi yapıyoruz ve devamında lazer yöntemlerine, ilaç tedavilerine giriyoruz. Dermokozmetik ürünler dediğimiz ürünleri tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Güzellik uzmanlarımızın önerdiği ürünler sağlıklı ürünler fakat bazı ciltler bunlara karşı çok da tahammül edemeyebiliyorlar. Biz eczaneden tavsiye edebileceğimiz ürünler olabilir. Bir takım dermokozmetik ürünler dediğimiz kozmetik ürünler dışında son derece içerik açısından güvendiğimiz ürünleri kişiye tavsiye ediyoruz ki kişi hiçbir sıkıntı yaşamasın.
Peki cilt analizini nasıl yapıyorsunuz? Bunu da soracağım ve kimlere tavsiye ediyorsunuz ama önceliğinde bir Erzurum'a dönelim. Efendim günaydın.
İyi günler.
İyi günler, günaydın hanımefendi.
Nasılsınız doktor hanım?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben cilt sorunlarını dinleyince cildimde kışın ayazında bir yanık oldu.
Buyurun.
Ve ben yüzümde simsiyah çil gibi siyahlık oluştu.
Duyabiliyor musunuz?
Cildimizde çil gibi siyahlık oluştu.
Evet, evet.
Evet.
Ben bunu geçirmek için birkaç doktora gittim ama şu anda da krem sürünce, iş yapınca, yorulunca daha kırmızı oluyor.
Zamanla kızarıyor.
Evet, ben güneşte böyle kendim gündelik olarak, günlük olarak rahat kullanabileceğim bana bir krem önerebilir misiniz?
Peki, hoşça kalın. Geçmiş olsun.
İyi günler.
Şimdi yayında tabii kremin ismini veremeyeceğiz.
Evet, evet.
Yayından sonra mı hanımefendi sizinle bağlantı kurar? Gerçi görmeniz de gerekiyor değil mi?
Kesinlikle yardımcı olabilirim. Tabii, tabii, tabii kesinlikle değerlendirmek lazım.
Bu tür lezyonların ne olduğunu anlamak için.
Lekelenme dediğimiz şey nedir? Öncelikle mutlaka görmek gerekiyor.
Tamam.
Cilt analizi dediğiniz soru aslında çakışıyor ilk soruyla. Cilt analiziyle biz hastayı daha mikroskobik değerlendiriyoruz. Yani gözeneklerin durumunu, lekelenmenin şiddetine bakıyoruz. Ona yönelik tedavi veriyoruz. Kremleri ona göre seçiyoruz, şiddetine göre seçiyoruz. Kişinin cildi çok hassassa, lekeli bir ciltse hem leke açmaya yönelik hem de hassasiyet olmayacak şekilde ürünler veriyoruz. Çünkü leke açıcı ürünler de ciltte yanma etkisi, hassasiyeti artırıcı etkileri olabiliyor. Onun için ayarlama yapmak gerekiyor. Onun için cilt analizi bizde o yönden faydalı.
Peki şimdi cilt analizi nasıl yapılıyor ve kimlere tavsiye ediyorsunuz?
Evet.
Herkes yaptırmalı mı mutlaka?
Her hastada bize gelen her hastada mutlaka biz cilt analizinde yapıyoruz. Saç analizi yapılabiliyor, cilt analizi yapılabiliyor. Cilt analiziyle biz hani gözümüzle de analiz yapabiliriz ama mikroskopik analizler tabii ki daha faydalı oluyor.
Tamam. Şimdi siz oradan bana baktığınızda cildimi analiz etme şansınız var mı?
Cilt kişi gayet güzel.
<laughs> Makyajsızken herhalde değil mi?
<laughs> Kesinlikle daha sonra ister.
Temiz bir yüze bakıyorsunuz.
Evet, evet kesinlikle ama şu anda iyi görünüyor cildiniz.
Evet, bronzlaşmış, güneşin kavurduğu bir <laughs> ciltle kızmadınız neyse bana. Reyhan Hanımcığım günaydın.
Günaydın.
Buyurun sorunuzu alalım. Nedir problem?
Ben öncelikle böyle bir program yaptığınız için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ediyoruz izlediğiniz için efendim. Buyurun.
Benim cildimde lekeler var. Mesela lekeler ki bayağı bir yayıldı bacaklarımda, sırtımda. Mesela ben doktora gittim. Tabii çok önceleri gittim. Ama günden güne yayılıyor bu. Kirli gibi, böyle kir gibi lekeler. Ben bunun mesela tedavisi ne geçmiyor çünkü hiçbir geçmedi. Cildimde, yüzümde oluştu
Evet. Lekeleriniz büyük mü?
lekeler var.
Renkleri belli mi? Büyük mü?
Belli renkleri mesela kir gibi üzerleri, hatta biyopsi falan yapıldı. Dediler hep strese bağlı dediler ama herhangi bir
Beyaz tenli sanırım, değil mi? Çok
Doktorumuz der ki acaba Reyhan Hanım beyaz tenli bir hanım mıdır? Esmer.
esmerim.
esmer esmer. Tamam, evet.
Pekala Reyhan Hanımcığım, dönelim bakalım ne diyecek doktorumuz. Hanımlar için lekeler maalesef ciddi dertler değil mi?
Evet, evet.
Doğumdan sonra da olabiliyor, daha sonra da olabiliyor.
Güneşin etkisiyle ilaçlar bunu yapabiliyor.
Evet ve hanımefendiye biyopsi de yapılmış Reyhan Hanım'a örneğin.
Kesinlikle. Evet, evet. Demek ki şüpheli lezyonlar vardı, ona yönelik yapıldı. Leke tedavisi mutlaka hepimizin için, aslında leke hepimiz için bir kozmetik de bir problem. Bir sağlık problemi yanında kozmetik de bir sorun.
Kesinlikle.
Hiçbirimiz cildimize herhangi bir nokta şeklinde olsun bir leke istemiyoruz.
Bu lekeleri biz krem tedavileriyle tedavi ettiğimiz gibi lazer tedavileriyle de yok ediyoruz. En sık lazerlere başvuruyoruz lekelerde.
Hı.
Çünkü kremler cildimizde belirli bir tabakaya kadar nüfuz ediyor.
Tamam.
Biz bunu lazerlerle birleştirirsek son derece etkili sonuç alıyoruz. Son günlerde en etkili yöntemlerden birisi karbon peeling.
Hı.
Karbon peeling leke tedavisinde en iyi sonuçları aldığımız bir yöntem.
Evet.
Q-switch aslında karbon peeling dediğimiz sistem lazerle yapılan bir sistem. Cilde karbon içeren bir krem sürülüyor ve gözenekler bu kremle doldurduktan sonra Q-switch lazer dediğimiz lazer sistemiyle cilde atış yapılıyor.
Hı.
Cilde yapılan bu atış etkisiyle ciltteki lekelenmeler yüzeye çıkıyor ve zaman içinde kayboluyor.
Hı hı.
Aynı zamanda cilde yaptığımız işlemin ciltte gençleştirici, yani kolajen tabakasını sıkılaştırıcı, gözenekleri sıkılaştırıcı etkisi de olduğu için cilt daha taze bir görünüm oluşuyor, kırışıklar gidiyor.
Kırışıklar gidiyor mu? Hı.
Son derece etkin sonuç alınan bir işlem.
Hı hı.
Özellikle hassas ciltlerde kılcal damar artışıyla birlikte sivilcelenmeler de oluşabiliyor. Bu yönden de çok faydalı çünkü sivilceler de gözeneklerin daralmasıyla birlikte yok oluyor.
Hı hı.
Lazer yöntemlerimiz biz son günlerde en sık başvurduğumuz yöntemler.
Hı hı.
Leke tedavisinde kremlerle birlikte lazer tedavilerini de öneriyoruz.
Peki. Hayrettin Bey hattımızda, bir beyefendi arıyor.
Evet.
Efendim günaydın Hayrettin Bey.
Günaydın, günaydın.
Buyurunuz, sorunuzu alalım lütfen.
İyi günler. Ben şey söyleyeceğim.
Sağ olun.
Bende akne roz var. Bu 3-4 yıldır devam ediyor.
Hı hı.
Doktorumun dediği gibi T bölgesinde yağlanma var benim. Ben Eri Akne diye bir jel kullandım. Gerçi ilaç isimleri doğru değil. 50 faktör krem kullanıyorum.
Hı hı.
Güneşten korunuyorum. Baharat, acı, mayalı şeylerden uzak duruyorum. Ama buna rağmen yine de özellikle yazın şeylerde, bu bölgelerde kızarmalar ve çok inatçı kızarmalar oluyor.
Çok güzel.
Hı hı.
Böyle içi sulu kızarmalar, kızartılar oluyor. Ama kışın pek olmuyor. Çok az oluyor.
Hı hı.
Bana bu konuda ne öyle? Bunun stresle, yiyecekle de bilgisi var mı? Ya da ciltle ilgisi var mı? Ne önersiniz başta?
Pekala. Hoşça kalın. Geçmiş olsun Hayrettin Bey.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Bayağı bilinçli bir hasta. Demek ki kontrollerini yaptırıyor.
Kesinlikle her türlü önlemini alıyor Hayrettin Bey ama yaz aylarında olmasının sebebi güneşin etkisiyle kılcal damarlarımızda daha fazla bir genişleme oluşuyor.
Hı.
Sebore dediğimiz yağlanma durumu daha fazla oluyor. Ona bağlı sivilcelenmeler de artıyor. Kişi bu durum çok rahatsız ediyor. Çünkü sıcakta bir iltihaplı sivilceler son derece problemli bir durum.
Hı hı.
Özellikle damar artışı da varsa bunlarda tedavi, ilaç tedavileriyle birlikte çok iyi sonuç alıyoruz ilaç tedavilerinden. Aynı zamanda lazer tedavisiyle o damarları endiyak lazer dediğimiz lazer sistemleriyle yok ettiğimiz zaman kişi eski cilt haline dönüşebiliyor.
Hı.
Kişi son derece rahat ediyor. Yani akne rosacea'nın günümüzde tedavisi mümkün.
Mutlaka bir dermatoloğa başvurmasını tavsiye ederim öncelikle.
Hı hı.
Yani yiyecekler tabii ki aldığımız yiyeceklerde yağlı yiyecekler, baharatlı yiyecekler akne rozaseyi artırıyor. Ama zeminde böyle bir problem varsa mutlaka tedavi de olmak gerekiyor.
Şunu da soralım. Erkek izleyicilerimiz için özellikle şimdi ciltte sivilce varsa, akne varsa, kılcal damar çatlakları varsa ve hassas bir cilde sahipse, tıraş olduklarında çok ciddi problemler yaşayabilirler mi?
Evet.
Bu sivilcelere örneğin kılcal damar çatlaklarını tıraş işlemi artırıyor mu?
Kesinlikle. Tıraş sürekli yapıldığı zaman bir faydalı olan fakat zararları da olan bir işlem.
Hı hı.
Niçin dersiniz? Zamanla hassas ciltlerde özellikle damarlanma artışına sebep olabiliyor.
Hı hı.
Sivilcelenmeleri tetikleyebiliyor. Çünkü cilde bir şekilde travmatik bir işlem uygulanıyor. Bu işlem sırasında iltihaplar da daha fazla yayılma riski oluşuyor.
Hı hı.
İltihabı olan, hassas ciltleri olan kişilerin mutlaka öncelikle özellikle erkeklerde mutlaka bir dermatoloğa başvurup bu konuda tedavi olmaları gerekiyor. Çünkü tıraş da bunu tetikleyebilir.
Hı hı. Hı hı.
Tıraş bir yandan tabii ki de faydalı da bir yöntem. Çünkü yüzümüzü sürekli peeling etkisiyle cildimizi soyuyoruz. Ciltte bir canlanma etkisi oluşuyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama zaman içinde ciltte matlaşma, hassasiyet de gelişebiliyor.
Peki Erzurum'dan bir izleyicimiz hattımızda zannediyorum değil mi? Günaydın.
Günaydın.
Buyurun hanımefendi.
İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun sorunuzu alalım.
Evet, ben şey soracaktım. Kızım düşmüştü. Burnunun üzeri yaralandı. Bayağı yaralanmıştı. Yani böyle darbe almıştı.
Hı hı.
Ben doktora götürdüm. İlaç verildi. Hatta krem ismini de verebilir miyim?
Hayır veremiyoruz.
Evet.
Evet.
Kullandım ama hala yara iyileşti. Bir aydan fazla oldu. Ama hala yaranın izi kalacak. Yani böyle bir burnun üzerinde bir çukurluk oluşacak.
Hı hı.
Mercimek tanesi kadar. Ben onu nasıl iyileştirebilirim?
Hı hı.
Yani o iz kalmaması için, o çukurluğun tamamen geçmesi için.
Kızımız kaç yaşında?
Efendim?
Kaç yaşında çocuğumuz?
5 yaşında.
Allah